Doktor uzaklaştı ondan.
Ben uzaklaştım.
Ben sırf yavaşladım siz hışırtı gitsin diye.
Bak şu anda gitti.
Şu anda iyi. Doktor yaklaşınca hışırtı gidiyor.
Bir dakika.
Doktor nerede?
Geliyorum.
Doktor, doktor bu ne?
Mısır koşanı.
Geldim.
Hoş ya. Bak hışırtı gitti. Doktor bize yaklaş.
Geldim. Dibinizdeyim. Şu an için bu
İleride,
Gökhan.
bağlantının kopmaması gerekiyor artık.
ileride şahane bir viraj var. Keskin.
Gökhan.
Heh.
Beni geç de seni çekeyim. Ahmet abi el gol yapıyor da zaten kayıt.
Benim kamera şu anda kayıtta mı değil mi bilmiyorum.
Ahmet abi el gol yapıyor da zaten kayıtta olduğumun farkında değil.
Ya ben gemi sürüyorum sanki ya.
Oo. <laughs>
Na nazar diyecek oğlum, nazar diyecek.
Maşallah ya. Sabah zaten. <laughs>
Kendisinin gözü değmiş. Bir önceki gün bana dedi ki bu sinyaller kırılmıyor kanka dedi.
Yok canım.
He.
Ne dedim?
Bu sinyaller kırılmıyor dedim.
He lan.
Aa, dibimden geçti. Şu virajın tatlılığına bak.
Aa, bura keskin.
Doktor yavaş gel. Doktorun sesi yok lan.
Aa, burası kes.
Burada burada dinliyorum ben sizi.
Burası tam keskin. Çok yavaş.
Doktor ikinci viraj daha keskin, yavaş gel.
Ne dedim keskin viraj var diye. İnanmadım. Ar arkada kalmayın, öne gelin.
Amuş. Az sonra şeridinden dön bebeğim, şeridinden dön. Kurban olduğum.
Kanka haklısın ama.
Ya virajını daha iyi alırsın biliyor musun? Kendi şeridinden dönersen.
Tam virajda yavaşlıyor arkadaş. Ahmet abi virajda hızlan.
Kanka motorun limitlerini zorla kendi şeridinde. Yani ka- karşı şey, karşı şeride geçirir, geçirdiğin zaman kendini de şey yapıyorsun, tembel alıştırıyorsun.
Yatırabildiğin kadar yatır.
Panik oluyorsun bir de.
Aa diyor, bu adam bilmiyor herhalde diyor.
Tamamdır hocam. Abi ben burada geçerim karşıya. Çizgi yok.
Araba geliyor.
<laughs>
Arkadan araba geliyor.
Sana gir.
Ya arkadaş bana niye giriyor? İyilik yapıyorsun lan arkadaş.
<laughs>
İyilik yapıyoruz yine yaranamıyorsun.
Burası çok keskin kanka. Yavaş, hem yokuş aşağı hem keskin.
Rahatlı bir viraj lan.
Aha bas.
Yiyin tatlı, yiyin tatlı.
Gökhan bas, Gökhan bas.
Yok kanka yok. <laughs> İlerisi keskin viraj olabilir. Görmediğim yer.
İleride keskinlik var evet. Hafif sol. Ondan sonra sağ.
on yedi on. Burası kritik keskin.
Sağ keskin evet. Sol, bir sol daha var ondan sonra yok galiba.
Bak dayı da karşı şeride geçiyor bak.
Üzerinde geçiyor.
Ha?
Adam resmen karşı şeritten sürüyor ya.
Kim?
Aa şu araba. O burada çok tatlı bir viraj var kankalar. Hafif sağ, hafif sol.
Terledim. Gökoş.
Aşkom.
Kayıttayım arkadaşlar. Mümin kardeşler.
Oo motor grubu geliyor. Hayabusalar geldi.
Vay aylar vay. Dikkat edin ha. Bu yavşaklar cam teras görmeye gelmiyorlar. Sırf virajlar için geliyorlar.
He. Dayı ben şu adamı bir geçeyim ya. Bu adam beni kancoloz etti burada.
Gelen, gelen var mı?
İlerisi keskin viraj ha.
Aa burası keskin. Ya o değil değilmiş. Aa bundan sonrası keskin bence, sola dönüş.
Orası çok keskin.
Aynen. Göbeğim kaşındı ama. Bunlar kop.
Neyler, neylerin kaşındı?
Göbeğim.
Ee,
Aa burada karşı şeride geçin artık abi. Burada bir şey diyemem. <laughs> Çok sikten bir virajmış. Üzeri koptu herhalde gene.
geçmiyorum la. Öbür şıra, şeride geçmiyorum.
Üzeri koptu mu netti? Sesi gelmiyor.
Orada keskin.
Aa bura keskin bence. Aynen burası çok iyi keskinmiş kanka abi. O burası yeni keskin. Bir sağ peşinden hemen bir sol. Peşinden hemen geri sağ. Sağ keskin viraj. Geldik amına. E buradan bilet mi alacak? Ne olacak amına? Nereye gidecek buradan? Soldan mı girdik?
Yo, sağdan bilet alacaksın.
Motosiklet yirmi T L.